BB Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir tartı gününden daha merhabalar. Üçüncü listenin de sonuna geldik. Evet, hemen günün akışını size aktarıyorum. Sabah uyandım yine, kendime gelmeyi bekledim. Şöyle bir saat falan kahvemi içtim. Sonra hazır olduğumda tartıya çıktım ve artı 500 gram gördüm. Dın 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 dın. Neyse, zaten beklenen bir sonuçtu. Yani öyle çok da aşırı da böyle yıkılmadım. Çünkü gerçekten birkaç gün önce çok moralim bozulmuştu. Sanki işte bir öğün kaçamak yapınca bütün diyetimin mahvolduğunu falan düşünmüştüm. Sonra dedim ki ya bu zaten öyle de böyle de bu süreçte yaşanacaktı. Önemli olan bu yaşandıktan sonra nasıl bunu tolere edebilirim, nasıl bunu düzeltebilirim'i öğrenmek. Bunu da işte yaşamış oldum. Bir karanlığın içinden geçeyim ki başkalarının karanlığını aydınlatayım dedim. Ve bu karanlıktan geçtim dostlarım. <laughs> Kaçamak karanlığından geçtim. Şimdi Nilay Hanım'a da söyledim. Dedim ki işte bu hafta şöyle kaçamak yaptım bilmem ne. Zaten bir öğünde serbest öğünüm vardı. Nilay Hanım dedi ki tamam canım hiç önemli değil falan. Bu hafta toparlarız, kaçamaksız ilerleyelim ama tamam mı dedi. Tamam dedim. Öyle şimdi listemi bekliyorum. O şekilde ve açtım Nilay Hanım'ın YouTube kanalında Diyette Kaçamak adı altında bir video vardı. Onu izledim. O dedim ki o tam bana göre bir video şu anda. Tam benim aradığım, benim istediğim video bu dedim. Tabii ki izlerken, dinlerken notlar aldım ve bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. O zaman bugünkü konumuz Nilay Keçeci'nin videosundan diyette kaçamaklar. Yani aslında onun söylediklerini size aktarıyor olacağım. Kesinlikle benim kattığım hiçbir şey yok. Tamamen Nilay Hanım'ın söyledikleri bunlar. Evet, Nilay Keçeci bu konuyla ilgili ne diyormuş hemen bir bakalım. Diyetler size özel yazılmalıdır diyor. Mesela brokoli sevmeyen bir insana zorla listesine brokoli yazamazsınız diyor. Ya da çikolata bağımlısı olan bir doktor düşünelim diyor. Ona hayır bu çikolatayı keseceksin, yemeyeceksin yoksa ben seni asla zayıflatamam, bu iş olmaz diyemezsiniz. Çünkü o çikolataya bağımlı. Yani bir süre bunu devam ettirebilir ama daha sonrasında bunu sürdüremez. Çünkü olay burada öncelikle kişinin kendisine, sonra da size inanmasıdır diyor. Diyetisyen olarak yani o bunu söylüyor. O çikolatayı nasıl tolere edeceğini öğretirseniz hayat onun için çok daha kolay olur diyor. Aslında tam da benim düşündüğüm şey işte. Yani elbet bu süreçte kaçamaklar yaşayacağız ama önemli olan sonrasında bunu nasıl tolere edeceğimizi öğreniyor olmak. Önemli olan bu. Çünkü ben mesela bilmiyorum. Bunu şu anda kaçamağı yaptım, ah vah vurdum kafamı. Sonra nasıl bunu tolere edeceğim?
Ya da bütün diyeti bırakıp dönüp arkama gidecek miyim? Niye gideyim ki 21 günüm boşuna gitsin, motivasyonum boşa gitsin? Hayır. Şimdi ne yapacağım? Bunu nasıl tolere edeceğimi öğrenmeye çalışacağım. Şimdi ne diyor Nilay Hanım? Neden diyor? Çünkü çikolata yemeden yaşayamaz bu doktor diyor. Verdiği örnekteki doktor. Ya da o çikolata bağımlısını ya da yani diyor ki ben diyor o çikolata örneğini verdim ama siz o çikolata yerine işte pasta koyarsınız, börek koyarsınız, herhangi bir şey, bir bağımlılık olarak. Şimdi ona bu çikolatayı arada bir kaçırdığında sonrasını öğretmeniz gerekiyor diyor. Yoksa tamamen çikolatasız olmaz, zayıflatamam seni falan dememeniz gerekiyor diyor. Şimdi kaçamak nedir? Kimine göre tatlı, kimine göre tuzlu. Aslında haftanın bir gününü off şekilde değerlendirirseniz diyetinizi daha rahat bir şekilde yaparsınız diyor Nilay Keçeci. Diyette bir stres vardır ve bu stresten kurtulmanız dünyanın en iyi diyet, kurtulmazsanız dünyanın en iyi diyetini de yapsanız, dünyanın en iyi diyetisyeniyle yola da çıksanız başarılı olamazsınız diyor. Yani kafanızda ben diyetteyim, bunun stresindeyim, ah onu yememeliyim, ah küçücük bir kaşık bir porsiyonu arttırdım, şimdi artı göreceğim falan dememelisiniz. Böyle düşünmemelisiniz. Bu stresten tamamen kurtulmalısınız diyor. Yoksa diyor bunun aksi takdirde zayıflamanız çok da mümkün değil diyor. Tabii ki bunu yaparken de çok sıkı sert listelerle yapamazsınız diyor. Yani bu şu demek değil, kaçamak yapalım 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 hop tolere etmeyelim. Bir dahaki gün yapalım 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 tolere etmeyelim. Bu demek değil diyor. Danışanların dilinden de anlamak tam bu noktada çok önemlidir. Kaçamak konusunda tolerasyon çok önemlidir ama sürekli kaçamak yaparsanız tolere etme imkanınız da olmaz diyor. En önemli nokta kaçamakların sınırlı kalmasıdır. Yani işte mesela ben kendimden örnek verecek olursam bu hafta akşam öğününde bir defa yapmış oldum. Hatta totale baktığımızda 20 günde sadece bir defa kaçamak yapmış oldum. Yani benimki şu anda sınırlı kaldı. <laughs> Bazen yine bir örnekle devam ediyor. Bazen bir lokum yersiniz ya kaçırırsınız, kilo veremezsiniz. Ama başka bir insan da bir hamburger kaçırır, arkasından 2 gün detoks yapar ya da sebze yemeği yer ve tartı gününde eksi bile görebilir. Bu neden böyle ya da nasıl böyle oluyor? Lokum kaçıran kişide çeşitli metabolizma sorunları vardır. Bu kaçamağı stres altında yapmıştır. O yüzden tartıda eksi görür. Yani bir küçücük lokumdan ne olacak ki aslında? Aslen böyle ama stres altında bu kaçamağı yaptığı için bir de metabolizma sorunları varsa üzerine tabii ki de tartıya bu minicik küçücük lokum artı olarak yansıyor diyor.
Diğerinin ise metabolizmasal sorunları yoktur. Bu kaçamağı çok böyle aman ne olacak ya telafi ederim kafasıyla yapmıştır. Ben bunu toplarım, çok rahatlıkla toplarım, 2 gün detoks yaparım diyordur. Ve bu örnekteki kişi tartı gününde eksi bile görebilir diyor. Başka bir konuya değiniyor. Aç kalarak zayıflayamayacağımız gibi kaçamaksız da bir zayıflama süreci düşünülemez diyor. Ama en önemli şey bu tartı stresini rahatlatmaktır. Ufak tefek kaçamaklar tabii ki olmalıdır bu süreçte. Bu sürecin doğal bir parçasıdır diyor. Tabii ki de önemli olan bu yaptığımız kaçamağı tolere etmeyi bilmek. Yani toparlayacak olursak diyor ki kaçamak yapın ama sınırlı olsun. Kaçamak yaptıktan sonra nasıl besleneceğinizi bilin. Nasıl beslenebiliriz? 2 gün detoks yapabiliriz. 2 gün işte akşam ve öğlen öğünlerinde sebze tüketebiliriz ve muhakkak ve muhakkak 1 saat yürüyüş yapabiliriz. Yani yapmalıyız daha doğrusu. Bu şekilde yaptığımız örnek verdi hatta bir hamburger kaçamağını bu şekilde mesela diyor tolere edebiliriz. Yani kaçamağı nasıl tolere edeceğimizi bilmek. Onun dışında tartı stresinden kurtulmak. Küçücük kaçamakların bu sürecin parçası olduğunu bilmek ve bu kaçamakların sürekli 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 olmasını engellemek. Listeye tam uyum gösterebilmek. Yani mesela 2 yemek kaşığı diyorsa 2 yemek kaşığı yenmeli, tüketilmeli. Bunu da söylüyordu videoda. Öyle, o şekilde. Yani Nilay Keçeci de aslında tam benim olduğum noktayla ilgili bir aydınlanma videosu çekmiş. Yani o gün çok canınız sıkkındır. Gerçekten o listeye uymak istemiyorsunuzdur. O akşam kaçamak yapmışsınızdır. Eşinizle dışarı yemeğe çıkmışsınızdır. Listeye uymak istememişsinizdir. Dışarıdaki yemeğe eşlik etmek istemişsinizdir. Kaçırmışsınızdır. Ya da kız arkadaşlarınızla dışarı çıkmışsınızdır. Yemek yemişsinizdir. Böyle şeylerde kullanın kaçamak hakkınızı diyor. Yani böyle otururken otururken hiçbir şey yokken ortada ay hadi ya tamam hadi bugün de yemeyeyim listemdekileri yemeyeyim işte kaçamak yapayım demeyin diyor. Özel günlere saklayın diyor kaçamak hakkınızı. <laughs> İyi bir fikir aslında. Neyse öyle dostlarım. Bu arada bugünkü Canan Karatay kitabından aldığımız 2 yumurta şeyi de var, bilgisi de var minik bilgiler köşemizde. Aslında onu eklemeyecektim çünkü sonuçta diyette kaçamak konusunu anlatmış oldum bugün. Ama her gün 2 yumurta başlığı altında minik bilgiler köşemizdeki bilgiyi de size aktarmak istiyorum. Çünkü bence bu da önemli. Zaten kısacık, fazla kısa bugünkü. Hemen başlıyorum o zaman. Canan Karatay kitabında Nasıl her gün 2 yumurta ya da şöyle bir soru sorulmuş Canan Karatay'a. Yumurta yediğimizde kan kolesterolümüz yükselmez mi Canan Hanım? O zaman yumurta yememeli miyiz? Ne yapmalıyız demişler. Canan Karatay da cevap vermiş. Hayır hayır demiş. Durun durun. Doğal tavuk yumurtası kan kolesterolünü yükseltmez. Doğal tavuk yumurtası ama. Yani gezen tavuğun yumurtası, sağlıklı bir tavuğun yumurtası. Onu da nereden bulacağız ben gerçekten hiç bilmiyorum artık. Hiçbir şeyin doğalı kalmadı ki doğal tavuk yumurtası bulalım. Neyse. Aksine kolesterolsüz ve sağlıklı bir hayat için her gün 2 adet yumurta tüketilmelidir diyor. Dikkat edilecek en kritik nokta yumurtaların çok katı olarak haşlanmamış olmasıdır. Aman Allah'ım, ben bu bilgiyi bilmiyordum. Şimdi size anlatmak için böyle notlar alırken farkına vardım ve ben kendi yumurtamı gerçekten çok katı olana kadar haşlıyorum. Çok yanlışmış. Peki nasıl bir kıvamda olmalıymış? Yumurtaları yağda kavurmadan, yakmadan, yani doğallıklarını bozmadan pişirmek gerekiyor diyor Canan Hoca. Peki nasıl pişirelim hocam diye sormuşlar. Kayısı kıvamında olacak şekilde suda haşlanabilir. Ay, o kayısı kıvamını da o çok ince bir çizgi ya. O bayağı ince bir çizgi. Benim yumurta makinem var. Onu ayarlıyorum ama bazen bir ayarı, yani çok azıcık bile kayısıya daha fazla çevirdiğimde o böyle çevirmeli. Gerçekten içi birazcık cıvımsı oluyor ve ben onu tüketemiyorum. Kayısı gerçek anlamda kayısı olduğunda severim. Zaten Canan Hanım da öyle diyor. Öyle tüketin diyor. Ya da diyor saf tereyağında pişirilebilir ya da omlet olarak hazırlanabilir. Yani dediği şey tereyağı kullanın. Bir gün önceki videoda da var yağların önemini. Saf tereyağında pişirilebilir ama yakmadan, kızartmadan, doğallığı bozulmadan buna dikkat etmeliyiz diyor. Bu yollarla doğal bir şekilde tüketilen yumurta kan kolesterolünü yükseltmez. Bilimsel olarak bir çalışmaya göre, bilimsel kanıtlanmış bir çalışmaya göre günde 4 yumurta yendiği zaman karaciğerden kolesterol yapılması orantılı olarak azalmaktadır. Kolesterol yapımı azaldığına göre günde 4 yumurta yiyebilen bence daha çok sporcular için geçerli bu sanırım. Çünkü ben mesela bir günde 4 yumurta tüketemem. Fazla gelir diye düşünüyorum bana. Ama tabii ki spor yapanlar için durum çok daha başka, sporcu beslenmesi. Dostlarım, bugün de bir minik bilgiler köşemizin sonuna geldik. Tartı gününde sonuna geldik. Şimdi siz bana lütfen yorumlarda yazın. Kaç kilo verdiniz? Bu süreciniz 3 listeyle süreciniz nasıl geçti? Neler yaptınız? Hiç kaçırdınız mı? Hatta kaçırdıysanız belki de ikinci haftanızdasınızdır. Bu video iyi olur. Çünkü kaçamak sonrası ne yapacağım diye bir strese girmenize gerek kalmaz. Ne yapmanız gerektiğini biliyor olursunuz bu videodan sonra.
Yorumlarda buluşalım. Vallahi sizin sonuçlarınızı çok merak ediyorum. Sizinle yorumlarda buluşmayı da hep söylüyorum. Çok seviyorum. O zaman birinci öğünde görüşürüz.
Herkese 3. listenin son gününden merhaba. Birinci öğünümüzdeyiz. Bugün yine brokoli tost var. Bu brokoli tosta ben bayıldım ya. Çok güzel tadı. Benimki birazcık bugün gerçi göründüğü kadar yanmış gibi görünüyor ama yanmadı. Bayağı kızardı bildiğiniz. İçerisinden de kaşarlar fışkırıyor bugün. <laughs> Bugün biraz daha kısık ateşte pişirdim. Harika oldu ya. Ben gerçekten bayıldım buna. Yani siz de deneyince bana hak vereceksiniz. Neyse, deneyenler yoruma yazsın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Öyle, o zaman herkese afiyet olsun. Herkese ikinci öğünden merhabalar. Ne yiyorum hemen bir bakalım. 100 gramlık bir ton balığım var. Bunun yerine ızgara tavuk, ızgara balık ya da ızgara köfte de tercih edebilirdim. Ama işte bugün bunu tercih ettim. Üzerine birazcık limon sıktım. Biraz da sumak serptim. Yanında da bir kase domates çorbam var. Domates çorbası yerine kremasız olmak şartıyla herhangi bir çorba tercih edilebilir. O zaman herkese afiyet olsun.